Adana'dan Aksaray'a gitmek için yola çıkan aracın navigasyon uygulamasındaki görsel aşağıda verilmiştir. Adana ile Aksaray arasında bulunan yolun uzunluğunun kilometre cinsinden çözümlenmiş biçimi şekildeki gibi verilmiş. Buna göre A artı B artı C artı D eksi E işleminin sonucu kaçtır diye soruluyor. Şimdi bize verilen mesafeye baktığımızda iki yüz kırk üç tam binde seksen bir olduğunu görüyoruz. Bunun da çözümlenmiş haline ihtiyacımız var. O zaman çözümlemeye başlayalım. Buradan üç ile başlayalım yine. üç çarpı on üzeri sıfır, dört çarpı on üzeri bir, iki çarpı on üzeri iki olarak yazdık. Bu kısma da bakalım. sekiz çarpı on üzeri eksi bir, sıfırı direkt şuradan yazabiliriz. sıfır çarpı on üzeri eksi iki, bunu almıyorum. biri de bir çarpı on üzeri eksi üç halinde yazdık. Sıfırın etkisi olmadığı için dahil etmedik. Şimdi baktığımız zaman iki çarpı on üzeri iki olacağını söyleyebiliriz. O halde A'nın değeri ikidir. B'ye baktığımızda B'nin dört olduğunu görüyoruz. C için de üç olarak söyleyebiliriz. D'ye baktığımızda D sekiz, E ise eksi üç olarak görülmekte. Şimdi burada verilen sayıları toplayıp çıkartmamız istenmiş. A artı B artı C artı D'yi toplayacağız. E'yi de çıkartacağız. Şimdi burada sekiz ile ikiyi topladık on, dört daha on dört, üç daha on yedi yapacak. on yediden de eksi üçü çıkarttığımızda iki eksi yan yana gelince artı olacaktı. on yedi artı üçten yirmi sonucunu bulmuş oluyoruz. Doğru cevap B seçeneği olacak.